Böylece kişisel gelişiminize ve mesleki kariyerinize önemli büyük katkılar sağlama fırsatı elde etmiş olacaksınız.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı, Yetenek Kazanımı ve Organizasyon Dairesi Başkanlığı'nın iki bin yirmi üç yılı Yetenek Her Yerde Bölgesel Kariyer Fuarları kapsamında Erciyes Üniversitesi ev sahipliğinde on dokuz paydaş üniversitenin katılımları ile düzenlenen Orta Anadolu Kariyer Fuarı ORAKAF yirmi üç için bir aradayız. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'u kürsüye davet ediyorum.
Özellikle Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı'nın düzenlemiş olduğu bölgesel kariyer fuarlarının ve bu fuarların özellikle oluşturulmuş olan platformda tanımlanması sizin bundan sonraki meslek hayatınızda bence çok kıymetli olacak. Yetenek kapısı altında özellikle staj noktasında kendi özgeçmişini, özgeçmişinizi yayınlamış olmanız, tanımlamış olmanız size hiç beklemediğiniz yerlerde önemli staj imkanları sunacaktır. Daha da önemlisi özgeçmişinizdeki bu güncellemeler meslek hayatınızda hiç beklemediğiniz noktalarda beklemediğiniz firmalarla torpil faktörünün olmadığı eşleşmeler sağlayacaktır. Onun için ben Cumhurbaşkanlığımızın İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı olarak ortaya koymuş olduğu bu fuarları, bu faaliyetleri çok takdir ediyorum. Kendilerine de çok teşekkür etmek istiyorum.
İcra ediyoruz. Bu alanda bu seneki projelerimiz arasında yüksek mutfak kategorisinde yirmi bin Türk yüksek
Böylece kişisel gelişiminize ve mesleki kariyerinize önemli büyük katkılar sağlama fırsatı elde etmiş olacaksınız. Bu sebeple tüm Aksaray'da
<laughs>
Kayseri Ticaret Odası'nın web sitesinde bu mail adresine sizden bir döküm C V istiyoruz. Yani
ORAKAF iki bin yirmi üç sizin için nasıl geçiyor?
Ee, gayet güzel. Ee, açıkçası standart gayet güzel. Gayet neşeli insanlar e, var şu an burada. Etkinlikler gayet güzel. Oldukça iyi geçiyor şu an.
Sizin kariyer hedefleriniz nedir? Bu doğrultuda hangi standları gezdiniz?
Ee, ben şahsen uçak elektrik elektroniği okuyorum. Ee, uçakla alakalı e, Türk Hava Yolları, e, işte TOMTAŞ gibi e, havacılıkla alakalı yerleri gezdim.
Peki bu etkinliğin e, kariyer hedeflerinize yön verdiğini düşünüyor musunuz?
Evet, en azından bakış açısı kazanmamı sağladı.
ORAKAF iki bin yirmi üç sizin için nasıl geçiyor? Beklentilerinizi karşıladı mı?
Şu an için çok güzel gidiyor. Ee, deneyim sağlıyorum. Ee, birçok projeye dahil olduk, izliyoruz. Hepsinin için memnunuz yani bir sıkıntı yok.
Peki kariyer hedefleriniz neler? Bunlara ön ayak olduğunu düşünüyor musunuz?
Bunlar benim geleceğim için bir ön plan oluyor. Yani geleceğime zemin hazırlıyorum. Bakıyorum projelere. Onlardan bir e, ders çıkarıyorum. Yani onlara geleceğime göre karar veriyorum.
ORAKAF iki bin yirmi üç sizin için nasıl geçiyor? Beklentilerinizi karşıladı mı?
Ee, Merhaba öncelikle. Beklentilerimi karşıladı. Burada çok fazla insan var, çok fazla firma var. Hepsini geziyoruz, bakıyoruz, e, neler kazanabiliriz, kendimizi daha nasıl tanıtabiliriz. Bunlar için çabalıyoruz. Hepimiz için faydalı olduğuna inanıyorum.
Ulaşın bana, sizin müşteri temsilcinize durumu aktaralım, bir gün planlayalım online.
Akşam beni izleyin falan diye böyle mesaj atıyor olmak çok havalı. Şimdi hikayeyi başa alalım mı? Umutsuz bir öğrenci, yanlış bölümünü seçtiğini düşünen bir öğrenci. Arkadaşları tarafından edilen bir davet ve bu davete bir şekilde icabet ederek vazgeçmeyip, pes etmeyip bir e, çalışma, çaba gösterme. Sonuçta onun e, sonucunda elde edilen bir başarı ve asıl başarı insanın kendini keşfetmesi. Doğru mesleği yaptığımı
Bir şirket düşünün ve on kişiden yaklaşık sekizi teknisyen veya teknik destek personeli olarak çalışmakta. Ve e, bu ihtiyaçlar azalarak ilerlemiyor arkadaşlar. Buradaki oran yüksek diye bir sonraki senelerde süreçler azalmayacak. Tam tersine hem müşteri uçaklarıyla yapılan anlaşmaların genişlemesi, genişlemesi hem de buna ek olarak filodaki uçak sayısının artması Bu oranları sabit dahi tutmadan daha da yukarı noktalara çekecek. Aranızda birinci sınıflar, ikinci sınıflar varsa acaba iki sene sonra, üç sene sonra ne olacak diye düşünmenize gerek yok. Aynı oranlarda istihdam süreçleri devam ediyor olacak.
Toplam yirmi üniversite ile birlikte gerçekleştirilen tek bölgesel kariyer fuarı da arkadaşlar bizim Orta Anadolu Kariyer Fuarı oldu. Orta Anadolu Kariyer Fuarı bu açıdan en çok üniversitenin dahil edildiği en büyük bölgesel kariyer fuarı oldu. Bu kapsamda da kısa süre içerisinde başta Erciyes Üniversitesi Rektörlüğü ve Sağlık Kültür Daire Başkanlığı heyeti olmak üzere E R Ü, Erciyes Üniversitesi Kariyer Yönlendirme ve Bilgilendirme Merkezi üç ana koldan bütün ekip üyeleri ve komisyonumuzda yer alan Onur Hocam, Dilşat Hocam ve Mustafa Cıngı Hocam'ın başkanlığında bir takım çalışmalar yürütüldük ve sıkça toplantılar yürütüldü. Sağlık Kültür Daire Başkanlığımız bu organizasyon firmasının belirlenmesi ve sponsorların temin edilmesi noktasında canhıraş bir çaba içerisinde oldu. Kariyer Yönlendirme ve Bilgilendirme Merkezimiz de dört kişilik küçük ekibiyle, var gücüyle etkinliklerin planlanması ve diğer organizasyon süreçlerinde yirmi paydaş üniversitenin kariyer yönlendirme merkezlerinin koordinasyonunu ve Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi ile iletişimi sağladı.